koyuyor. Görünüşte bir yasama organı var. Hepimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'yiz, üyesiyiz ama maalesef yürütmenin tam anlamıyla bir tahakkümü burada devam ettiriliyor. Yani düşünün, biz Halkların Demokratik Partisi olarak seçim kanunu ve siyasi partiler kanununa dair çok fazla kanun teklifi verdik, değişik zamanlarda verdik. Bunların hiçbiri dikkate alınmadı, reddedildi ama burada iki parti bütün Türkiye'nin geleceğini belirleme gücünü kendinde görüyor ama çok büyük yanılıyorlar. Bunu birazdan anlatacağım. Biz seçim e, Anayasa Komisyonu'nda da söyledik. Aslında bu seçim kanunu burada bulunmayan bütün partileri, seçime girme yeterliliği olan bütün partileri de doğrudan ilgilendiriyor. Y S K bir liste yayınladı ve yirmi dört parti yayınladı. Dedi ki hepsi seçime girebilir. Evet, niye onlar yok dedik? Anayasa Komisyonu'nda gelsinler, düşüncelerini ifade etsinler. Ama reddedildi. Dedik ki ya bu seçimin şaibeli olması, seçim güvenliği meselesi Türkiye'nin en önemli meselelerinden ola geldi. Mühürsüz oy pusulalarının onaylanması hala hafızalarımızda yerini koruyor. Kedileri de unutmadık herhalde, biliyorsunuz. Yani o da trafolardaki kedileri de unutmadık hala. Fakat Adil Oy Platformu, oy e, gibi barolar, insan hakları kurumlarını davet edin dedik. Onlar da olsun, onu da kabul etmediler. Çünkü seçim güvenliğini değil, seçimin kendi lehlerine güvensiz koşullarda yapılmasının koşullarını yaratmaya çalışıyorlar. Ne